Evet kardeşlerim, bugün efsane bir sınırsız para glitch ile beraberiz güzel kardeşlerim. Şimdi ne yapacağız güzel kardeşlerim, hepsini size söyleyeceğim. Şimdi tam bu noktaya geliyorsunuz kardeşlerim. Tam bu işaretledim bak, tam haritada gösterdiğim tam bu noktaya geliyorsun güzel kardeşim. Burada bir market var. Buradaki markete geliyorsun kardeşim. Daha sonrasında interaction menümünü açıyorsun. Burayı interaction menümünde spawn location'ın last location olacak kardeşlerim. Tamam mı? Last location, spawn location, last location olacak. Buna çok dikkat ediyorsun. Bunu da yaptıktan sonra hemen marketin içine giriyoruz kardeşlerim. Marketin içine girdim. Selamünaleyküm Bilal emmi, ne haber? Sökül paraları bro. Hemen sökül diyorsun paraları. Hemen adamın arkasına geçiyorsun. Arkadaşlar alttaki bara dikkat ediyorsunuz. Bak. Alttaki bar hop. Gördün mü? Ne oldu? bin altı yüz dolar aldık kardeşlerim. Şimdi options online diyorsun. Hemen kreatör diyorsun güzel kardeşlerim. Hemen kreatöre bastık. Kreatör menüsünün gelmesini bekliyorum. Bekledim kardeşlerim. Hemen buradan options diyorum. Online diyorum. Hemen play G T A online invite only session diyorum. Last location yaptığım için beni en son kaldığım noktadan devam ettirecek kardeşlerim. Evet, spawn'ı bekliyorum şu an. Evet. Bakın seri bir şekilde de spawnlanıyor gençler. Çok fazla beklemenize gerek de kalmıyor. Bak spawnlandım. Tekrar geldim kardeşim. Tekrar koşuyorum. Güzel kardeşlerim. Bakın. Tekrar geldim. Silahım, silahımı doğrulttum. Sökül bakalım. Etrafı sıktım. Biraz daha hızlandırabilirsiniz burada. Arkasına atladım. Tamam, geliyorsun. Bak tam alttaki bara bak. Alttaki bar dolmaya yakın. Vuruyorsun. Bu kadar kardeşim. Ne oldu? bin beş yüz dolar kazandım. Evet, güzel. Tekrar geldim online. Kreatör kardeşim tekrar. Gençler bu yöntemle bunu tekrar tekrar yapa yapa gençler milyonlarca dolar elde edebilirsin. Milyonlarca dolar. Hiç de e, hani glitch'e de gerek yok. Hiçbir şeyde gerek yok. Bu şekilde bu da aslında bir glitch sayılır. E, bu sayede gençler milyonlarca doların sahibi olabilirsin. Elin boşsa otur. Bunu devam devamlı yap. Bir bin beş yüz, bin dokuz yüz, iki bine kadar veriyor arkadaşlar. iki bin, iki bin, iki bin, iki bin kasarsın bundan. Efsane bir sınırsız para gibi gençler. Oturun sabahtan akşama kadar kasın. Milyonlarca dolarınız olur kardeşlerim. G T A'ya yeni mi geldin? G T A'ya ortadan başladın. Paran mı yok? Hiç cebinde paran mı yok? Gir kardeşim buna. Hemen on dakikada yüz bin, yüz kere yaparsın yani. on dakikada sağlam yüz kere yaparsın. Basit. Ha gençler. Bakın. Tekrar. Sökül bakalım paraları.
Gördün mü? Çıkıyorsun adamın yanına. Evet. Çıktım adamın yanına. Bak. Vurdum adama. Gördün mü? Kardeşim bin üç yüz dolar aldım. Gördün mü? Tekrar Options Online Kreatör diyorum. Kardeşlerim. Bakın menü geldi. Tekrar Online. Online'a geçiyorum. Play G T A Online Invite Only seçtim. Bu. Bu kadar basit kardeşlerim. İşte bu kadar basit. Last Location yaptığım için de beni hep aynı yere atıyor. Aynı marketin oraya atıyor. Aynı market defalarca defalarca e, bu şekilde glitchleyerek kardeşlerim büyük bir para elde ediyorum. Buradayım şimdi bak kardeşlerim tekrar. Tekrar geldim. Tekrar tekrar gösteriyorum. Bakın.
Hello, friend. Hold on, please.
Sokul bakalım.
I'm emptying it.
Paraları. Hadi.
Please lower your voice. I'm hurrying.
Bak yanına sokuluyorsun. Alttaki bara bak. Dikkat et. Vuruyorsun. Bu. Bu kadar. Gördün mü? bin iki yüz dolar. Bu yeri geliyor bin sekiz yüz bin dokuz yüze kadar da çıkıyor kardeşlerim. bin sekiz yüz bin dokuz yüz dolara kadar da çıkıyor. Efsane bir para glitch'i. Hepinize yapmanızı öneriyorum. Bu videomuzda bu kadar kardeşlerim. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın güzel kardeşlerim. Bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın buralar. Sınırsız para glitch'iyle kalın. Görüşürüz buralar. Haydi bakalım.